Kokusu neden oluşur? Yaş faktörü, ayakkabı faktörü ne kadar etkili?
Çok etkili. Dediğim gibi çorap dahil ayakkabı, giydiğimiz, e, kullandığımız tüm e, ayak çorap malzemeleri çok etkili. E, burada pamuklu ve yünlü tercih etmeliyiz ki daha çok pamukluyu biz öneriyoruz. Yeni e, çoraplarımızda gümüş iplikli çoraplar var. Biz terleyen ayaklara ve diyabet ayaklara gümüş ipliğiyle pamuk karışımı olan çorapları öneriyoruz. Çünkü e, gümüşün yüzyıllardır kullanılır aslında gümüş e, iplik olarak.
Ne özelliği var?
E, antibakteriyel etkisi vardır. Terin e, çıkmasını engellemiyoruz. Terin çıktıktan sonra bize zarar vermesini engelliyoruz burada. O yüzden çorabımıza, giydiğimiz ayakkabının doğal deri malzemesine olmasına mutlaka dikkat etmeliyiz.
Peki e, bazı kremler sürülüyor ayak kokusunu gidermek için ya da farklı böyle karışımlar yapılabiliyor mu?
Evet, ayak kremlerinde şu an çok profesyonel ürünler var. Ee, bizim stüdyolarımızda da var. Bunlarda e, antibakteriyel etkiler var. Aynı zamanda mantardan koruyucu etkiler var. Bu tür ayağa yönelik hazırlanmış özel ürünler kullanırsak çok daha koruyuculuğumuzu artırmış oluruz. Spor ayakkabı gençlerin çok tercih ettiği bir ayakkabı ama maalesef içi sentetik yapıda olduğu için çok fazla ısı üretiyor ve terlemenin etkisini artırıyor. Biz spor ayakkabıyı günlük hayatta çok kullanılmasını tercih etmiyoruz. E, spor ayakkabıyı amacına uygun koşu yaparken, yürüyüş yaparken ya da hangi spor faaliyetini yapacaksak onu saatler içerisinde kullanmayı öneriyoruz. E, yine gençlerimizde e, terlemenin tabii ki bizlere nazaran daha yüksek e, orandadır. E, o dönem içerisinde bir takım spreylerle, e, ayak pudralarıyla, normal talk pudradan bahsetmiyorum, e, ayak pudralarıyla, e, deo spreylerle bu etkilerden rahatlıkla aslında korunabilir.